Şınak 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 şınak. Sanax kanalına hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Bugün yine Osmanlı zaptiye Osmanlı zap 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 zup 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 şak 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 tap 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 oynayacağız. Ya yes yes. Dip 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 double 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 top lop lop. Devam diyelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonraki vazifen bulmak için haritayı kullanma. Yani gerek yok adamım. Şu anda üçgen daire var. 12'de çup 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 çup. Şeytan eşkıyalar bertaraf edin. Onların hayatını sonlandıracağım. Yes, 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 yes. En son adamım şu adamı değiştirdik. Tamam mı? O zaman ettirdik. Tamam kardeş, sıkıntı yok kardeş. Oğlum gelen giden adama <laughs> anladınız siz yani, demeye gerek yok. Kendiniz görüyorsunuz arkadaş. Hani orada hiç işte şey yaşanıyor. Bu dünya ne kardeşim böyle seven sevene. Adam akıllı bak. Biz önden gelsek bizi öper yani. Anlıyor musun? Nasıl gideyim? Kaplumbağa gibi. He. Kaplumbağa gibi hu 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 hu. Ben yavaş geçme senden daha hızlı. Hu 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 de güler kardeş. Ulan duşa bak lan heykel. Ne yapıyorsun lan? He? Meh meh meh. Heykel Suat. Ha, yukarı çıkacağız. Çıkalım yavrum hadi çıkalım. Sağdan soldan soldan alttan çıkalım çıkalım çıkalım. Şimdi ne yapacağız? Evet. Çıkarmışlar. Lan çıksana oğlum. Çıksana lan. Sev. He. Bu taraftan çıkacağız. Bunun arkasından alacağız. Tamam kardeş. Ne haber lan Psef? Sakallı. Çakıyor. Benim adım Savaş, benim adım Baş, bunun adı hain köpek, sikeceğiz anasını. Az kalsın nane yiyorduk, naneli limon hayran. Herkes bana evet. Hızlı tızımda onu taşıyoruz. Sonra ne oluyor? Büyüyoruz ellem. Millet ay aslanım diyor. Sen diyor ne adamsın lan diyor. Sen diyor bütün eşyalar diyor. Öptün diyor yani. Hallettin diyor aslan diyor. Millet buna gurur diyor. Kızlar falan ay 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 tatlım yakışıklım diyor. Buna yakışıyor. Bu da mutluluktan havalar uçuyor. Millet ona hareketler yapıyor. Vay sen mi geldin aslan kardeşim diyorlar.
Ve şimdi büyüdü. O ne amına koyayım. Eşke geldi. Eşke dadandı. Çok büyüdü. Adam oldu artık. Diyor artık büyüdük. Kızda etken vakti kardeş diyor kendine. <laughs> Neyse. Sok espri yaptık. Şimdi bu oyun güzelmiş ha. Doomsday Last Survivors. Neyse. 5 yıl sonra yes tamam kardeş. Beraber büyümüşük adam olmuşak. Ama vay ne yakışıklı erkeğiz ama ha kardeş. Ha. Oğlum Didem vay Didem ne yapıyorsun?
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
Didem sen hiç merak etme. Onların anasından doğduğuna pişman edeceğim. Diyecekler ki etme, yapma etme. Sen büyüksün kardeş diyecekler. Ama acımayacağım. Onları öyle bir parçalayacağım ki yani üzüntüden birbirlerine yiyecekler kardeş. Hiç merak etmeyesin yani. O eşkıyaların var ya, deşeceğim ya o eşkıyaların o götlerini, o ciğerlerini deşeceğim. Oğlum git dedim ben, ne gitmedi ya.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
Tamam tamam dayı aslan dem. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek. Oo ateşe bak lan, az daha atsa kuzeye gideceğiz amına koyayım. Hemen gidiyor. Ne haber ulan? Ne haber? Nasılsın? Ha? Hasan Hüsamettin, Abdullah Çavuş. Vay vay vay. Vay ninem ne güzel yürüyorsun. Yürüyüşüne didem hayran olsun seni ya. Oğlum. Duha, oğlum hiç utanmıyor mu duha geçirmeye lan? Ha? Nasıl bir yürüyüş şekli diyor öyle. Arkadaş dur tamam.
Çare! Bıktım usandım bu alçaklardan. Çoluk çocuğuma ekmek götüremez oldum yahu.
Sen hiç merak etme. Onların tamponlarını bükeceğim.
O da öldü. Ne oluyor amına koyayım derken ömür dünyaya uçtu. Yeah. Diğer eşkıyalar da öldü. Ne haber kardeş? Aa, ben seni hiç beğenmedim. Kocaman götün var. Ne yaptınız? Aranızda ilişki mi yaptınız amına koyayım? Şunu alalım biz. Atın yanındaymış he. Ne yapıyorsun Atakayı? Atım iyi misin? İyiyim iyiyim diyor. İyi olmana sevindim mi? Şunu öldü, şunu da öldü. Ha tamam, şimdi kim ölecek? Şunu alalım bir. Dur. Ama öyle sıçacaksın lan. Neyse. Yapacak bir şey yok değil. Gidelim gari. Nerede o şerefsiz? Vay küçük göt öl. Öl ulan. Ölsene lan pezevenk. Heh. Son iki tane şeyimiz kaldı. Nerede oğlum bunu? Öyle öğretmediler amına koyayım. Nerede pezevenkler? Geber ulan alçak. Geber soyu. Ha ne oldu? Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana bu hiç yok. Diyor ki sen de herkes deştin. Senin namın paha biçilemez. Millet gurur duyuyor. Aslanım. Koçum. O ne amına koyayım. Bu ne amına koyayım lan? Tipe bak. Şey gibi. Nasıl söyleyebilirim? Tabak gibi yüzü var amına koyayım. Tipsiz. Meymenetsiz. Atız gibi birisi. Kesin o eşkıyanın müdürü ama sıkıntı yok. Onu da var ya dişeceğim. Dursun Şahin. Tamam Dursun Şahin. Dursun Şahin bir dakika Dursun ha dur. Dursun Şahin sen Dursun. <laughs> Neyse. Şimdi görev ne yapacağız? Şimdi görev neymiş kardeş? Gidelim görevimize. Mükafat tecrübe tamam diyor. Gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Merhaba, merhaba Michael Jackson. Nasılsın? Bak öyle yürüme ebene ebene bak. Üstüne atlan bak sen ha. Ebene atlama ha. Bu da her günü atı buradan geçiyor. Ne yapıyorsun gaye? Millet içine atı geçiyor bak bak bak. Herkes içine bak. Bu günüdür, bunu öldürdü. İçinde deş diyor. Pezevenk. Neyse. Oğlum bu nasıl yürüyüştü lan? Elini kolunu bir resmen var ya bir yere sokacak gibi sallıyor amına koyayım. Neyse. Gören sana da dünyayı kurtardı ya. Yürüyüşe bak şunlarla. Hepsinin şey kalkmış. Havası tavan yapmış. Hani öyle daha iyi. <laughs> Ağız bozmayalım. Oo, baskın var. Baskın basanın da yapacağız. Baskın basanın da. Hiç merak etmeyesiniz. Hepinizi öldüreceğim. Silahı alın diyor. Alalım. Çömel. Bu bir. Şu iki. Sen neden yiyorsun? Bak bak. Al sana. Al sana oğlum. Geber. Geber ulan. Geber. Bu da geber. Bunu öldü. Geber oğlum geber. Ne ölmez bitmez misiniz siz ya? Geber. Tamam bu da öldü. Şunu öldürelim. Ha adam olun yoksa ya adam oluyorsunuz ya da benim karım oluyorsunuz. Anlıyor musunuz? Anlamanıza sevindim. İnşallah da anlıyorsunuzdur. Neyse. Kurşun denk. Hanı savunun diyor. Sıkıntı yok savunuz. Geldikleri gibi gidecekler. Hiç merak etmeyesin. Hiç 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 hiç. Allah'ın izniyle geldikleri gibi gidecek. Her geldikleri gibi. Dayı bir şey duyalım yoksa bizim tampon bükecekler. Ne? Gel lan buraya. Ladies and gentlemen. Ha? Geber. Vuh. Hoş gelmişsin. Gelesin gelesin. Ne oldu? Geberdi. Ya, hepsini içinden geçtim. Oğlum bana sadık söyle. Ananı satayım ya ne nane yiyeceğiz. Naneli limon ayran. Herkes bana hayran. Oğlum ben nasıl iyileşeceğim ya? Canım da az. Nasıl iyileşeceğiz o işi?
He, artık dinleneceğiz. Anladın da. Aynen öyle. Artık dinleneceğiz, dur. Öz şerefsiz. Şunu öldü. Gelen bu köpek. Oğlum ne? Oğlum bunlar neymiş amına, öldü öldü bitmedi lan. Ha? O son sıkışın dayı. O son sıkışın. Göt ver ipne. Ulan bir ölün amına koyayım. Ölmedi gitti amına koyayım lan. Geber ulan it soyu. Heh. Şunu şarjı. Tamam şarjı at. Şarjı denk. Ulan ne geldin sen böyle? Amına koydu. Öldü ya sonunda. Arkada varsa gelen giden yok, gelen giden gayet de yallara. Heh, bu taraftan gelen var. Geldiği gibi geçiyordum, geldiği gibi geçiyordum. Aha, ne oldu? Ne oldu? 2 saatte bize sıkıyordun, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aha, öyle adam öttüler yavrum. Edeli adamı. Gelin. Gelin gelin, bu son gelişleriniz oğlum. Benim adım bomba soyadım ölüm lan. O bu değil şahıs. Neyse çıkar şahadetini. Çıkar. Neyse. Gelsin lan. Gel yavrucağızım. Öldü. Geber. İç soyu. Bu taraftan var mı? Aynen öyle. Ha, şunlar da öldü. Gel gel gel. <laughs> Allah'ın aşkına bak bak. Bizi öldürecek şuna bak. Ya siz ilk gidin. Üstünüze doğru kıyafet alın amına. Hepinizin kıyafeti aynı amına koyayım. Surata bak. Surata. Aynı şey gibi. Klozet gibi amına. Oğlum bir rahat bırakın amına koyayım. Canım fulleyim amına. Ne bitmez misiniz ya? İki tane asker, üç tane asker mi? Bak üç tane asker var burada. Bir alttan daha olsun yüz olur. Ne biçim bir hükümet amına koyayım? İnsan bir destek yollar bu değil mi bu ya? Geldim yiğitlerim, geldim aslanlarım, geldim, yettim aslanlarım, yettim. O öldü.
Heh. Geber. Heh, arka taraf güzel lan. Var mı soldan gelen giden? Yok el lan. Tamam. Şimdi şöyle bakalım dayı. Doğru. Var. Gel gel. Devam. Ne başta? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ya abi be, öldü öldü dediler beynim ay git amına koyayım lan. Ne bu amına koyayım? Sağdan soldan amına koyayım. Adam resmen dans etti oldu yere. Evet, paşalar mutlu. Diyor ki vay aslanım sen neymişsin böyle, hepsini öptün. Senin gibi insanlar var oldukça bizim memleket ziya gelmez aslanım benim. Senin varlığın daim olsun, götün yerden yer olsun diyor. O da gider amına kodumun şeyi tipik ayı keltoş bana koş. O da böyle bakıyor manyak manyak böyle sağa sola. Amına kodum bok mu var ne bakıyor, öldüm işte, seni de hiç merak etme. O kelini alacağım var ya. Yerlere süm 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 diyeceğim. Hiç merak etmeyesin lölü. Sen de sen gelecek ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Haydi Allah'a emanetsiniz.